Herkese merhaba.
Hi, good morning everyone. Happy last day of Eid Mubarak or Bayram here in Turkey. So since this is the last day of Bayram here, my husband is taking me to his village to tour me around. And I am excited to see what we can find there.
Ya herkese merhaba. Bayramın son günündeyiz. Kurban Bayramı'nın son günündeyiz. Eşimi köyüme götürmeye karar verdim. Bakalım köyümde neler var. Bakalım köyümüzü beğenecek mi?
Evet.
Köyümüzde görüşmek üzere.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim. Kadirli'ye yaklaşık on on beş kilometre kala buradan sola dönüyoruz Mehmetli beldesine doğru. Mehmetli beldesine geçince ileride bizim köyümüz Gafarlı var.
Evet.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim.
Taşköprü Gafarlı Köyü, Kadirli ilçesine yaklaşık otuz buçuk kilometre, Sumbas ilçesine ise yirmi iki kilometre uzaklıktadır. Adana'ya uzaklığı ise yaklaşık yüz yirmi kilometre. Gafarlı köyüne eğer Adana Ceyhan yolu üzerinden gidersek yüz yirmi kilometre mesafesi var ama eğer Adana Kozan yolu üzerinden gidersek de yüz on beş kilometre uzaklıkta. İşte Gafarlı köyümüze giriyoruz. Girişimizdeki levha böyle.
Evet.
Gafarlı köyümüze gelmeden iki kilometre beride Kesiksuyu Barajı var ama maalesef iki bin yirmi bir yılında başlayan kuraklıktan etkilenmiş ve gördüğünüz gibi barajın su seviyesi bayağı düşmüş ve öyle ki Mehmetli beldesine artık su verilmez hale gelmiş. İşte Gafarlı köyünün ilkokulu. İlkokulun hemen yanı başından geçen bir de deremiz var. Şimdi Gafarlı köyüne giriş yapıyoruz ve hemen köyümüze bir başka ad veren Taşköprü'ye gidiyoruz. Taşköprü civarı Gafarlı köyünün en çok ziyaret edilen yeri. Haydi etrafa drone görüntüleriyle bir göz atalım.
Şimdi de Taşköprü altından geçen derenin kaynağına gidiyoruz. Buraya yöre halkı göz diyor. Yani şimdi göze gidiyoruz. Göze varınca buz gibi bir su bizleri bekliyor olacak.
We are near now from the source, so this is the waterfall behind me. And actually, this place is a <laughs> private area because this area is owned by the family behind me, but they allowed us to go here inside to show this beauty for you.
İşte Gafarlı köyümüzün güzellikleri böyle.
Evet.
Harika. Şu suyun güzelliğine, temizliğine ve berraklığına bakın arkadaşlar ya. Çünkü bu suyun kaynağı hemen ileride sağ tarafta. Şimdi bu suyun kaynağına yani göze gidiyoruz. İşte göz burası. Bu betonla çevrilmiş yerin içinden çıkıyor. Yıllar önce burada beton yoktu ve kaynağı görebiliyorduk. Ama şimdi çevre köylere içme suyu sağlamak için içerisinde motor falan olduğu için böyle betonla kapatılmış. İşte içebileceğiniz en temiz, en berrak su bu su. Of, buz gibi. Oh be. Müthiş. Buzdolabından çıkmış gibi. Buzdolabından çıkmış gibi bir su. Doyumsuz. Şekerpınarı kaynak suyu. İşte taş köprünün altından geçen derenin kaynağı burası arkadaşlar. Gafarlı köyü böyle güzel bir yer. Ama buraya geliş özel bir mülk alanından geçerek yapılıyor. Tabii piknik amacıyla geç- gelirseniz izin vermiyorlar. Fotoğraf çekmeye falan gelirseniz izin veriyorlar. Şimdi de size bir zamanlar dayım Sedat Can ve çocuklarının yaşadığı evi ve bahçelerini ve bu bahçelerde yiyebilecek neler bulduk onları göstereyim. Tabii ki bazı meyvelere eşim bayıldı. Keçi boynuzu toplama zamanı bir de. Olmuşlar.
Yes, I will pick up this fruit now. And this fruit can help lower your blood cholesterol and clean your blood vessels. Mmm. Tastes like honey. It is so very sweet.
There's a fig here. Oh, it is really ripe. I will taste it now. Mmm. The sweetest and the freshest fig I've ever tasted.
Wow. İncir zamanı. Hmm, so nice. Evet arkadaşlar, işte burası dayımın evi. Ben de zamanında burada sünnet olmuşum. altı yaşında, altı yedi yaşlarında. Ve her şey burada gördüğünüz gibi organik. Şunların güzelliğine bak. Hmm. Yeni yeni oluyorlar. Müthiş. Tabii biraz da sonra gelsek bunlar tamamen olmuş olacak. Hmm. İleride biber var. Biber yiyelim biraz da. Ay, biberin güzelliğine bak be. Acı mıdır, tatlı mıdır diye bakmadan tatlıymış. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz. Görüşlerinizi aşağıdaki yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Bay bay.